Türkiye tarihte bir ilki başararak Paralimpik Kış Olimpiyat Oyunlarına iki sporcuyla katılmaya kazandı. O sporculardan Mehmet Çekiç, Erzurum Palandöken Kayak Merkezi'nde çalışmalarını sürdürüyor. Alp disiplini branşında yarışacak Çekiç, antrenmanlarda başarılı sonuçlara imza attı.
Hedef olarak benim için biraz zor. Ancak 2,5 yıldır kayıyorum protezle. Biraz daha çalışmam gerekiyor. Ama tabii ki yani elimden gelen her şeyi yapacağım.
Amerika'da kampta bulunan Esat Bayındırlı ise oturaklı kayak branşında ülkemizi temsil edecek. Bayındırlı, antrenmanlardaki performansıyla göz doldurdu.
Hazır mısın yarışa?
Çok şükür. İnşallah hazır.
Bedensel Engelliler Federasyonu da Paralimpik oyunlarına katılacak sporcuları yalnız bırakmıyor.
Arkadaşlarımız teknik kadromuzla beraber bir tarih yazıyorlar. Burada tabii ki önemli olan katılmak ama bizim yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde çocuklarımızdan derece de bekliyoruz.
Paralimpik Kış Olimpiyat Oyunları 7-16 Mart tarihleri arasında Rusya'nın Soçi kentinde yapılacak.